Uzi'yi bulduk, sataşırız. Gördüm. Bunu buradan aldık. Oğlum ne oldu lan orada? Tuttun onu. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Gördüm. Allah'ına emanet. Bunu da alacağım. Kalsın bu da. Tele çıkan olur mu ya? Kara alalım mı? Tut kara alalım ya. Kar 98 iyidir. İnşallah. İnşallah tek atar ya. Benim tek korkum o. Oğlum adam bitti mi burada? Vardır ya, vardır. Var.
Bir taneydin. Gel artık. Oğlum ne oluyor? Niye yemiyor? Çok güzel be. Kendi bıraktı. Ben bırakmadım. Vallahi ben bırakmadım. Bomba nereye düştü oğlum? Ses gelmiyor. Şu yeşil duman geçebilir mi? Ne oluyor oğlum? Geçsin. Allah'ına emanet be. Allah'ıma emanet diyecektim. Allah'ına dedim bak, heyecandan hepsi. Uzi ne yaptık böyle? Uzi can yoldaşım benim. Çok güzel başladık. Çok güzel devam ediyoruz. Uf. Bak. Uf. Ben de dürbün açmaya hastalığı olduğu için yakın mesafede direkt olaya geçtim o yüzden. Bize bol bol bomba lazım. Çok bol bol. Hard bol bol yani. Bunda bitti. Biraz da mermi alalım. Biz buradan hafiften gidelim ya. Kimse kalmadı.
Uzi sağ olsun. Oh. Bu arada bunu YouTube'dan izleyen arkadaşlar, biz yayındayız. Yoruma Twitch'te yayındayız. Baran Bağ 6 yazarsanız direkt zaten gelebilirsiniz yayına. Artık %90 videoları oradan çıkarırız diye düşünüyorum. İyi de olur. Bu videoyu da zaten çıkarsa win alırsak oradan izlersiniz. Bir de yayın geçmişine düşmüyormuş var ya, ne alırım, çok da bir tatlı maç. Gelip siz de moderatör olabilirsiniz. Yenilerden 3 kaldı 2 kişi. Şu an bir kişiyi moderatör yaptım. Chatten. Sıra sizde, siz de hak kazanabilirsiniz. Köprü pususu var mıdır? Şöyle gidelim de ne olur ne olmaz bir anda karşımıza çıkar. Çıkarlar diyecektim, araba sesi duydum zannettim. Videonun sonunda size anlatacaklarımız da var da chatle birlikte. Abi ne oluyor ona? Bak uçuyor maşallah. Rotayı göster bir. Toki. Göstermeseydi de Toki'yi seçecektim de.
Marked a location.
Ne oluyor lan? Toki'de şöyle bir 5-10 kill daha avlarsak tatlı olacak. Oğlum niye bu kadar kaydı bu? Kaymadı gerçi de. Arkası bir attı, korktum. Dedim ters düşeriz, patlarız bak. 2-3 maç sonra görürsünüz bütün tatsızlık olaylar beni oluyor. Ciddi diyorum bunu bu arada. Aynı NYKS gibiyim.
Zor!
Dedim. Dedim abi. Allah <laughs> sağa bakıyordum ben, bilmiyordum. Enerjimizi içelim. Yayınla video çöp olmasın. Gerçi yayına devam ederiz de. Kaç saattir yayındayız biz? Bir saat olmuş. Çok tatlı. Güzel güzel. Bir de burada zorunlu yayın açmak zorunlu. Burada yayın açmak zorunluymuş. Para kazanmak istiyorsan. Niye kimse yok?
Allah'ım be. Oh. Kilcikler geliyor. Kötü sprey atmış olabilirim de. Düzelttik düzelttik. Oldu. MS'i mi var ama yok. Çok tatlı hareketti bu arada. Bilerek yaptım ya. Drop gidelim, drop'a gidelim. Bizim adam bulmamız şart ya. Drop gidiyoruz, her tarafa gidiyoruz, adam yok. En son çağrı Pochinki'ydi. Orada da yok. Niye kimse yok ya? Geliyor. Sen de oynayınca oynayacağım lan. Gel. Gel. Ama ayıp. Vallahi bir şey yapın ya. Oğlum. Vallahi izleyiciler diyecek ne oluyor? 6x gördüm zannettim de. Aa görmüşüm lan, doğru görmüşüm. Geldi. Aman o kadar çok kötü geldiler.
Kaçma işte. Neden kaçtın? Geleceğim. Geleceğim. Fight istiyorum abi. Lan burada durdular zannettim ben. Niye durdum? Lan nereye gitti bunlar ya? Ben bunu korkak hayatımda görmedim. Lan tek kişiymiş deseniz ya. Bu Uaz gitmiyor. Sana ses geliyor. Bak. Oğlum baginin içinden geçmiş lan. Ne oldu oğlum bagiye? Burada olur herhalde. Buradan sıkan vardı diye duydum ben. Bagi var. Dur bakayım. Arkamdan biri bana sıkarsa. Burada büyük olay olur. Burası duydum ben. Ha evet. Çatışmanın içinde değil. Duydum ama emin olun. Buydu atlamaktan da evet. Bu ne mavi değil mi? Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be?
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Allah'a emanet kardeşim benim, hadi. Of. Tamam tamam tamam, gelmesin artık, gelmesin. Ay. O neydi be kardeşim benim be. Bir saniye. Ben bu maçı buradan atamam bu arada. Atacağım da buradan bırakamam. Çok tatlıydı, çok tatlıydı. Oy. Ne, o neydi be? O neydi be? Yaptık mı 20 kill? Yaptık attık o başlığı. Yaptık ve attık o başlığı attık.
Burası 556 kıtlığı çekiyor. Gördüm. Hadi. Rush. Yanında bir ses vardı. Çok tatlı. Abi sen var ya büyük pusucusun ya. Siz büyük pusucusunuz abi ya. Olmaz vallahi olmaz. Sıkıntı ya. Vallahi bak ya, oraya geçmişler 3 kişi 4 kişi. Bir arkamdan geliyor, bir önümden geliyor. Yok abi, göstermeyecektik orada. Maçın tatlılığı gitti bu arada ya. Of. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için anam konuşamıyorum bak. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yayın Twitch'te Baranba 6 yazarsanız zaten yorumda açıklama kısmında sabitti. Gidip tıklayıp her gün saat 4'ten 7'ye 8'e kadar yayında oluyoruz. O saatler değişecek. 8'den 12 1'e kadar yayında yapabiliriz. Bu hafta olmaz. Önümüzdeki hafta da olmaz. Fakat 2-3 haftaya yapacağız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere değil. Bay bay.
Back.